11. soru. Bir mal için talep fonksiyonu QD eşittir 250P üzeri eksi 2 olarak verilmiştir. Buna göre P eşittir 4,5 iken talebin fiyat esnekliği aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada tek bir ifade var P'li. Bunun üssü yani eksi 2 direkt cevabımız. Ama her zaman böyle kolay olmadığı için formülü hatırlamak anlamında uzun yoldan da yapalım. Formülümüz neydi? dQ bölü dP çarpı P bölü Q. Burası ne demek? Q'nun P'ye göre türevi çarpı P bölü Q demek. Şimdi Q'nun P'ye göre türevini alacağız. Yazalım bir Q ifadesini. 250 eşittir. Pardon, QD eşittir 250 çarpı P üzeri eksi 2. Türevi nasıl alıyorum? 250 sabit sayı duruyor. Çarpı P'nin üstünü aşağı indiriyorum. Eksi 2. Çarpı P'nin üstünü 1 azaltıyorum. Eksi 2'den 1 çıktığında eksi 3 kalır. Yani P üzeri eksi 3. Şurayı, şu kısmı bulmuş olduk. Çarpı diyorum P bölü Q diyor. Yani şurası direkt. 250 çarpı P üzeri eksi 2. Her şey zaten P cinsinden olduğu için şuradaki ifade yazmaya gerek yok. Bakıyorum. Alttaki 250 üstteki 250 gider. Şurası P üzeri eksi 3 çarpı P, yani P'nin gizli üssü 1'dir. 2 üslü sayı çarptığımızda üstler toplanır. Eksi 3 ile 1'i toplarsak eksi 2 olur. Yani şurası P üzeri eksi 2 olur ki bu da bunlar birbirini götürür. Geriye direkt eksi 2 kalır. Cevap B şıkkı. 12. soru. K Bankası 6 aylık vade ile yıllık %12 nominal faiz oranı önermektedir. Buna göre K Bankası yaklaşık olarak ne kadar efektif yıllık faiz oranı önermektedir? Şimdi efektif yıllık faiz oranı formülü neydi? 1 artı faiz oranı bölü yıllık dönem sayısı üzeri toplam dönem sayısı eksi 1. Şimdi 1 yazıyoruz. Artı faiz oranı. Faiz oranı ne? %12 yani 0,12. Bölü yıllık dönem sayısı. Burası kritik çünkü burada şuna bakmamız lazım. Vade süresine, yani 6 aylık vade demiş. 6 aylık vade. Bir yılda 12 ay var. 12 ayda yani bir yılda kaç tane 6 ay vardır? 2 tane. Bizim yıllık dönem sayımız 2. Parantezi kapatıyoruz. Toplam dönem sayısı. Totalde de yani soruda en sonunda ne diyor? Yıllık faiz oranı dediği için yine yıl. Hani 3 yıllık gibi bir ifade olsa işte 3 yılda kaç tane 6 ay var? 6 tane. Buraya nasıl yapacağız? 6 yazacağız. Ama yine yıllık olduğu için buraya da 2 yazıyoruz. Toplam dönem sayısı da 2, yıllık dönem sayısı da 2. Eksi 1 diyoruz. Buradan sonrası 1 artı 0,12 bölü 2 0,06. Bunun karesini alıp 1 çıkaracağız. 1,0,06'nın karesi 1,1236'dır. Bundan da 1 çıkardığımızda 0,1236. Bize yüzde kaçtır diye sormuş. O yüzden virgül iki kere sağa kaydırıyorum. 12,36 cevabımız C şıkkı. Kritik nokta 6 aylık vade dediği için 1 yılda 2 tane 6 ay var. 4 aylık deseydi 1 yılda 12 ay var. 4 aylık vade dediği için 12 bölü 4'ten 1 yılda 3 dönem olacaktı. Buradaki dönüşümleri yapmak önemli.
13. soru. X malı için talep fonksiyonu Qx de eşittir 100 eksi 2px eksi 5py şeklinde verilmiştir. Burada px X malın fiyatını ve py Y malın fiyatını temsil etmektedir. X'in fiyatı 10 TL ve Y'nin fiyatı 4 TL iken X malı için talebin fiyat esnekliği aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi talebin fiyat esnekliği formülümüz neydi? Dq bölü dp çarpı P bölü Q. Burada yapacağımız tek şey X malı için dediğine göre buradaki Q'lar da X'ler de, yani şöyle Q'lar da P'ler de X'inki olacak. X malı için diyor. Talebin fiyat esnekliği formülünü yazdık. X malı için dediğine göre Q'lar da P'ler de X olacak. Şimdi bakalım şu ifade ne demek? Dqx bölü dpx. Qx'in Px'e göre türevi. Biz de burada ifadeyi vermiş. Yazalım bir daha. Qx de eşittir 100 eksi 2px eksi 5py. Qx'in Px'e göre türevini al demek. Şurada Px'e göre türev alacaksam sadece Px olan ifadelerle ilgileniyorum. Sabit sayıyla işim yok. Py'li olan ifadeyle işim yok. Şuraya baktığım zaman 2 eksi 2px üssü gözükmediğine göre katsayısı bunun türevi direkt eksi 2. Yani şu kısım, formülün şu kısmı direkt eksi 2. Çarpı px. Px neymiş? X'in fiyatı 10. Bölü qx. Bunu yazacağız direkt. 100 eksi 2px. Px neydi? 10. 10 çarpı 2'den 20. Eksi 5py diyor. Py kaç? Y'nin fiyatı 4. 4 kere 5 20. Bu işlemin sonucu cevabımız. Eksi 2 çarpı 10 eksi 20. Bölü 100 eksi 20 80. 80 eksi 20 60. Sıfırları atalım. Eksi 2 bölü 6. Her tarafı 2'ye bölelim. Eksi 1 bölü 3 cevabımız. Yani B şıkkı. 14. soru. 18 ay sonra 99.825 TL parasının olmasını isteyen Mehmet'e bir banka 6 aylık vadeyle yıllık nominal %20 faiz oranı öneriyor. Buna göre Mehmet'in 18 ay sonraki hedefe ulaşabilmesi için mevcut şartlarla banka yatırması gereken para kaç TL'dir? Şimdi eşittir yazalım. Sol tarafına istediğimiz 18 ay sonra istediğimiz para ne? 99.825. Biz buna bir para yatıracağız. Ki faiz de bu 99.825'e gelsin. O yüzden zaten bu tutar ya da bundan daha büyük bir şey olamaz. Bu saçmalık. Şu iki şıkkı direkt kafadan eliyoruz. Buradan sonra ise faiz formülümüzü şöyle düşünelim. Yatırdığımız ana para çarpı 1 artı faiz oranı üzeri dönem. Ama burada da yine 2-3 soru önceki faiz sorusuyla aynı mantıkla düşünmek lazım. Dönem sayıları, işte zaman cinsleri aynı olmalı. Şimdi diyor ki 18 ay sonra. Burada bir 18 ayımız var. Bu önemli. Bir de 6 aylık vade ile yıllık nominal %20 faiz oranı öneriyor. 6 aylık vade Ile yıllık %20. Şimdi benim burada 6 aylık vadem varsa yıllık ve 18 ay. Hepsini 6 ay cinsinden düşünmeliyim. O yüzden yıllık %20 diyorsa, yani 12 ay için %20 diyorsa 6 ay için bu nedir? Yarısı, yani %10. Faiz oranım bir kere bu olmalı. Şuraya yazıyorum. X çarpı 1 artı 0,10 yani 0,1. Üzeri dönem sayısı. Yine 6 ay cinsinden düşündüğüm için 18 ay sonra dediğine göre 18 ayda kaç tane 6 ay var? 3 tane. Bu şekilde faiz oranını da 18 ayı da 6 ay cinsinden yazmış oldum. Eşittir 99 825. Şimdi bakıyorum 1,001 ne eder? 1,1. Bunun 3. kuvveti çarpı x eşittir 99 825. Buradan sonrası 1,1'in 3. kuvvetini aldığımızda 1,331 eder. Çarpı x eşittir 99 825. Her iki tarafı 1,331'e böldüğümüzde burada x kalır. Burada ise 75.000 kalır. Yani cevap C şıkkı. Önemli olan dönüşümler. 18 ay, yıllık ve 6 ay. Yani 18 ay, 12 ay ve 6 ay. Biz hepsini 6 ay cinsinden yazdık. Faiz oranı yıllık %20'ymiş. Yani 12 aylık, 6 aylık %10 olur. 2'ye böldüm. Bunu yerine yazdım. N'imiz dönem sayımız. 18 ay dediği için 18 ayda kaç tane 6 ay var? 3 tane. Gerisi işlemi çözmek. 15. soru. Bir mal için talep fonksiyonu QD eşittir 19P üzeri eksi 19 olarak verilmiştir. Buna göre P eşittir 19 iken talebin fiyat esnekliği aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bunu gördüğümüzde zaten formülümüzü artık ezberledik. dQ bölü dP çarpı P bölü Q. Q'nun P'ye göre türevini al çarpı P bölü Q. Tek bir ifade varsa P ile bu şekilde üssü direkt cevaptır dedik. Yani A şıkkı zaten cevabımız. Ama pratik olsun diye biz yine bunu da yapalım. Q'nun P'ye göre türevini nasıl alıyorum? İfademiz burada. 19 sabit duruyor. Çarpı üssü indirdim. Eksi 19. Çarpı üssü biraz azalttım. P üzeri eksi 19'dan 1 çıkarsa eksi 20 kalır. Burası türevi. Yani şu kısım burası. Çarpı P diyorum. Bölü Q. Yani direkt şunu yazıyorum. 19 P üzeri eksi 19. Buradan 19'lar gitti. P üzeri eksi 20 çarpı P üzeri bunun gizli üssü 1'dir. Tabanlar aynı olduğu için üst sayıda topluyorum üstleri. Eksi 20 bir daha eksi 19. Yani şurası P üzeri eksi 19. Bunlar da birbirini götürdü. Cevap eksi 19 olarak kaldı. 16. soru.
<clears throat> C eşittir 500 artı 0,8Y şeklinde verilen tüketim fonksiyonuna göre elde edilecek tasarruf fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi biliyoruz ki küçük c artı küçük s eşittir 1 demiştik. Yani tüketim eğilimi ve tasarruf eğilimi. Burada y'nin katsayısı 0,8 ise tüketim fonksiyonunda küçük s nedir? 0,8. Buraya ne kalır? Birden çıkardığımızda 0,2 de tasarruf eğilimidir. Şunu da bilmemiz lazım. Bir gelirimiz var. Bunu ya tüketiriz ya da tasarruf ederiz. Bize ne vermiş? C'yi vermiş. 500 artı 0,8y demiş. Artı S diyorum. Bu nedir? Y yani gelir. Gelir tüketim artı tasarruf. Tüketimi vermiş, yerine yazdım. Buradan S'yi çekeceğiz. Mesele bu aslında. Nasıl yapıyoruz? 500'ü karşıya atıyorum. Eksi 500. 0,8y'yi karşıya atıyorum. Y'den çıkardığımda artı 0,2y kalıyor. Eşittir S. Yani eksi 500 artı 0,2y olan E şıkkı. Ki zaten şu ilk ifadeden de çözebilirdik. Tüketim fonksiyonunda 0,8 tüketim eğilimi, geriye 0,2 kalıyor tasarruf eğilimi için. Baktığımızda y'nin katsayısı 0,2 olan direkt E şıkkı. Ama bu mantığı da göstermek için bu şekilde ilerledik. 17. soru. Buna göre milli gelir denge düzeyi kaçtır? Çok eşitlikli bir makro denge sistemi aşağıda verilmiştir. Buna göre denge milli gelir düzeyi kaçtır? Yani aslında hiçbir şey bilmesem bile denklem çözümü. Y'yi vermiş. Bunların içindeki işte C artı I artı G'yi hepsini ayrı ayrı vermiş. Çözmemizi istiyor. Y eşittir. C yani tüketim neymiş? 25 artı 0,8Y. 25 artı 0,8Y. Artı I kaç? Yani yatırım 55. Artı G kaç? 40. Kamu harcamaları. Burayı toplarsak 25, 55 daha 80, 40 daha 120. Artı 0,8Y. Buradan 0,8Y'yi karşıya atıyorum. 1Y'den çıkarsa 0,2Y kalır. Bu da eşittir 120. Her iki tarafı 0,2'ye böldüğümüzde burada Y kaldı. 120 bölü 0,2 de eşittir 600. Yani cevap C şıkkı. 18. soru. Bir mal piyasasında piyasa arzı QS eşittir 100 artı 3P fonksiyonu ve piyasa talebi QD eşittir 520 eksi P fonksiyonu ile tanımlanmıştır. Buna göre bu piyasa için denge fiyatı nerede oluşur? Dengeyi gördüğümüzde aklımıza ne gelecekti? Arzı talebe eşit demek. Bize arzı vermiş, QS eşittir 100 artı 3P demiş. Bunu ne eşitliyorum? Talebe. Yani burada da talebi ne olarak vermiş? QD'yi 520 eksi P. Denge dediği için bundan eşit olması lazım. Eksi P'yi karşıya atıyorum, artı olarak geçer. 3P de burada var, 4P oldu. 100'ü karşıya atıyorum. Önü artı, gizli artı. Eksi olarak geçer. 520'den 100 çıkardığında 420 kalır. Her iki tarafı 4'e böldüğümde P eşittir 105. Yani cevap B şıkkı.
19. soru. Talep fonksiyonu Q eşittir eksi 3 artı 50, pardon eksi 3P artı 50 ve arz fonksiyonu Q eşittir 2P şeklinde olduğuna göre denge miktarı kaçtır? Bu sefer miktarı sormuş. Dengeyi gördüğümüzde yine arz eşittir talep aklımıza gelecek. Talep fonksiyonu Q eşittir eksi 3P artı 50. Arz fonksiyonu da Q eşittir 2P. Buradan eksi 3P'yi karşı atıyorum. Artı olarak geçer. 2P ile topladığımızda 5P olur. Buradan 50 ise her tarafı 5'e böldüğümüzde P eşittir 10. Ama bize direkt onu atlamıyoruz. Fiyatı bulduk. Neyi soruyor? Miktarı soruyor. Şu ikisinden birinde P'yi yerine koyduğumuzda cevaba ulaşıyoruz. 10'u burada koyarsak 2 çarpı 10'dan 20. Ya da burada koyarsak eksi 3 çarpı 10'dan eksi 30 artı 50 yine 20. Yani denge fiyatı 10. Denge miktarı ise 20. Yani cevap E şıkkı. 20. soru. Kapalı bir makroekonomik yapı için verilenler şeklindedir. Buna göre Y milli gelir, C tüketim harcamalarını, I yatırım harcamalarını ve G kamu harcamalarını ifade eder. Buna göre bu yapı için denge tüketim harcaması ne kadardır? Yani C'yi soruyor. Şimdi yazalım. Yine uzunca Y eşittir C artı I artı G. C'yi vermiş 1200 artı 0.4Y. Artı I kaç? 600. Artı G kaç? 600. 1200, 600 daha 1800, 600 daha 2400. Artı 0.4Y eşittir Y. 0.4Y'yi karşı atıyorum. Eksi olarak geçer. 1Y'den 0.4Y'yi çıkarırsam 0.6Y kalır. 2400. Her iki tarafı 0.6'ya böldüğümde Y eşittir 4000. <clears throat> Y'yi bulduk. Bize neyi soruyor? C'yi soruyor. C'nin formülü neydi? 1200 artı 0.4 çarpı Y. Y'yi bulduk. 4000. 4000 ile 0.4'ü çarparsak 1600'dür. Bununla da 1200'ü topladığımızda cevap 2800. Yani denge tüketim harcaması 2800'dür. D şıkkı doğru cevap.